Değerli dostlarım, hemşerilerim, Mehmet Şener. En son Bağımsız Feke Belediye Başkanlığı adaylığımdan çekildiğimi duyurmuştum. Bu çekilme yok olma anlamına gelmiyor. Daha etkili bir şekilde geleceğiz. Ben sizlere söz verdim. Feke'nin, kendi memleketimin üzerinde yaşayan o zeki, ahlaklı ve vatanını seven insanlarıma, vatandaşlarıma sonuna kadar hizmet edeceğimi söylemiştim. Evet, iki tane yeri açık bırakıp diğerlerini şu anda kapadım. Biri Kadim Bilgileri Araştırma Merkezi'ni Feke'de kurdum. Bunu bir bina olarak düşünmeyin. Bu manevi bir merkez. İnşallah bunun çok güzel dönütlerini alacağız. Size anlatacağım. İkincisi de Abdi Baba Define Yeri Tespit Birimini oluşturuyorum. 2024'e girdikten sonra bu birim de inşallah en kısa sürede faaliyete geçecek. Hiçbir zaman hedeflerinizden vazgeçmeyin. Belki çok fazla hedefleriniz olur, bunu küçültebilirsiniz. Benim mesela yaşam felsefemde dört şeye artık odaklanıyorum. Üçü kutsalım, biri hedefim. Kutsallarım Rabbim, Kur'an-ı Kerim'im ve Peygamberim. Hedefimse para, para, para. Evet, çekilme nedenlerimden biri neydi? YSK'nın almış olduğu karardı. Ama bu durdurur mu bizi? Durdurmaz. Evet, devletin içerisinde çok yetkili, kapalı, üstü kapalı bir kardeşimiz, abimiz diyelim, YouTube'dan bu Türk Kadim Devleti'nin 200 yıllık planı konusunda bir cümle ağzından kaçırmıştı. Bu cümle de şuydu. Dikkat! Türk Kadim Devleti'nin 200 yıllık planı yer altına bağlı diyordu. Bu cümle beni gerçekten çok etkiledi ve doğru cümle. İşte anahtar bizde. Bunun tüm altyapısını bunun üzerine kuracağım. Ben şahsım adına söylüyorum. Ve göreceksiniz, çok daha etkili bir şekilde hizmet yapacağız topluma. Evet, ben belediye başkanlığı konusunda belediye başkanlığının sadece ismi bana lazım. Bir de önümde engel çıkarmasınlar diye biliyorsunuz, yani detaya girmiyorum. Bundan dolayı istediğimi söylemiştim.
Fakat bende durma olmaz. Ben bir işe girdiğim zaman en az 4 plan yaparım. Biri olmazsa diğerini devreye sokarım. Evet, çok etkili bir şekilde planlarımız devreye girecek. Kozan, Feke, Saimbeyli, Tufanbeyli hattında mükemmel bir olay var. Bakın Vatikan dahi, Vatikancılar dahi o hatta bir şey arıyorlar. Ben aradıkları şeyi biliyorum. Allah'tan geçmişte buradaki çeşitli kiliselerin papazları bazı işaretler, bazı demiyorum çok işareti kırdırmışlar. Bundan dolayı da işte Allah'ın da bir planı var diyorlar ya. Bunlar 2-3 yıla bir hiç dikkat çekmeden geliyorlar. Ellerinde haritalar olmasına rağmen o Hristiyanlara ait bankayı bulamıyorlar. Bulamazlar da. Çünkü Türkiye'nin içi bir kez kilitliydi. Şimdi 7 kez kilitlendi. Açabiliyorlarsa açsınlar bakalım. Evet, mücadeleye devam. Yeni şeylerle geliyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim kalbinizi nurla doldursun.